Şimdi bu şuradaki yağ filtresini söktük. Onun üstündeki tapa da kaçırıyor. Dur şuradan çekelim. Turgay Bey'e bir gönderelim. Bu yağ filtresi. Şu hah, üst kısmı da göründü bak. Şimdi tapayı görüyor musun? Şuradan. Ver o tornavidayı ver bana da göstereyim orada.
Odaklasana onu ya.
Bak şurada kaçırıyor.
Bir tane tornavida ver oğlum.
Aha. Uzun tornavida değil oğlum.
Har Uzun mu vereyim?
Uzun ince uzun var ya.
İnce o büyüğü ver ha, o da olur ha.
Bak şu yağ filtresinin üstü de üstü de kaçırıyor.
O da olur, ver.
Mecbur onu da söküp yapacağız. Şimdi buradan kamera gösteriyor zaten. Şöyle. Niye bu kameranın açısından? Heh, şu. Bak şimdi şuradan şöyle tornavidayla da göstereyim. Hem videoda da görsün Turgay abi. Bak bu da kaçırıyor. Bunu da değiştireceğiz. Böyle komple. Şimdi diğer kaçırana gelelim. Sökük her yer. Bak böyle. Şu lambayı tutsan onu da bir gösterelim buradan. Videoda. Esas ilk söktüğümüz yerdekini de bir gösterelim. Sonra bu daha kötü de. Şimdi bunu yapacağım. Servo öbürü kaçıracaktı. Şimdi şunu da gösterelim. Şöyle heh. İşte videoda görüyor. Turgay Bey bunu da görsün. Tam görüyor. Dur buna da şuradan tornavidayı sokalım. Dur şöyle. Bak şu. Bu da aynen böyle. Şimdi bunları hepsini değiştirip işi sağlam alacağız. Tamamdır. Kayıt tamam mı?